Adını sikerim. Ben seninle şu an bir şey konuşacağım. Ondan sonra seni sikeceğim kanka.
Evet evlat, dinliyorum seni. E evlat.
Biraz maymunluk yapmadan bekle.
Kanka, eğer ki mekana kaçarsa mekana basarım.
Nak bin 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 yol al, bin yol al, bin yol al, bin yol al.
Düştü. Düştü düştü.
Öyle mi diyorsun? Hileni kapat o zaman kanka.
Hile mi?
Evet.
Ben sana veriyorum şimdi infoyu.
Peki.
Sağdan çok
Lan! Ben geldim! Ben geldim! Kaçaman ki!
Önümde.
Beni vuramazsın!
Çok açıktasın.
Nak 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 nak. Lan nak.
Karısı karısı. Alayım mı gökten?
Kaçır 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 kaçır.
Alamam ki.
Al al.
Hey, ne haber?
Abla merhaba.
İyi senden?
İyi.
İyi güzel.
Bize eşlik eder misin bize?
Kaldır elini. Kaldır elini.
Orospu çocuğu. Senin adamların elimde. Senin adamların elimde. Senin iki tane.
Ayı Fatih, anan elimde. Hadi gel İtalya'dan, anan elimde. Hadi anan elimde Fatih. Anan elimde.